Vatandaşlara daha konforlu seyahat imkanı sunmak için on bir ilçenin tamamında yol yatırımlarını kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Göksun'da Andırın Karayolu ve Edebiyat Yolu arasında bağlantıyı sağlayacak yaklaşık iki kilometrelik yeni çevre yolu üzerine otuz altı metre uzunluğunda ve otuz bir metre genişliğinde modern ve kullanışlı bir köprü inşa ediyor. Göksun Çayı üzerinde inşa edilen yeni köprünün temelinin inşası, demir donatıları ve betonarme uygulamaları yoğun bir şekilde devam ediyor.
Göksun'umuzun en önemli noktalarından bir tanesi ana yolun Kayseri Kahramanmaraş yolunun Göksun merkezden geçmesiydi. Bu yolumuzu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görger Beyefendi'ye ilettik ve çözümü en kısa zamanda yapması için kendine teşekkür ettim. Faaliyete geçirmiştir. Bundan dolayı mahallem adına ve Göksun halkı adına kendisine teşekkür ediyorum.